Evet arkadaşlar, oturma yerimiz tam manasıyla tam olarak hazır. Şöyle iki tane palet. Şimdi diyeceksiniz ki şu ne? Bunu size tarif edeyim. Geliyorsun. Buraya oturuyorsun. Şöyle. Tam oturdun. Şöyle kolunun hizasında. Şimdi onu tarif edelim şöyle. Şöyle yapıyorsun. Şuradan bir tane çıkartıyorsun, yakıyorsun. Şimdi ben yakmayayım. Videoda ayıp olmasın. Bunu şuraya koyuyorsun. Evet. Bunu niye yaptım? Sorun bakayım. Bunu orman tehlikeli. Yerlere sigara ateşi düşer. Ormanımız yanmasın diye böyle bir şey düşündüm. Şimdi bu dolunca bunu buradan nasıl alacaksın diye soracağınız bana. Çok basit. Şöyle yapıyoruz. Çıkartıyoruz. Evet. Döküyoruz müsait bir yere. Çöpe yani. Bunun şöyle bir şeyi var. Dümeni. Bunun da bir dümeni var. Bunu buraya getiriyorsun. Şöyle yapıyorsun ve seyyar bir küllük. İster şuraya koy, ister çevir şuraya koy. Heh, şunu unuttum. Şurada sigara bitince şöyle söndürme yeri. Evet. Güzel bir olay oldu. Vatana ve millete hayırlı uğurlu olsun. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Öpüldünüz. Bay bay.